Bazen bir anlık dikkatsizlikten ya da makinedeki geri sarmada bir sorundan ya da belki filmin üretiminden dolayı film makinenin içerisinde kopabilir. Peki böyle bir durumda filmi yakmadan kurtarmanın bir yöntemi var mı? İşte bu videoda bunları anlatacağım. Eğer bunu merak ediyorsanız hemen başlayalım. Selam, ben Nural, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine bir analog fotoğrafçılık videosuyla buradayım ve bugünkü videoda umarım hiçbirimizin başına gelmeyecek olan bir konudan bahsedeceğim. Nedir bu? Filmin makinenin içerisinde yırtılması. Peki böyle bir şey oldu. Filmi kurtarma şansımız var mı? Ne yapabiliriz? En iyi yöntem filmi yakmadan çıkartmak için nedir? Birkaç tane benim aklıma gelen yöntem var. Onları paylaşacağım. Bu videoyu izlerken eğer sizin aklınıza gelen farklı şeyler olursa da yorumlardan bekliyorum hepsini. Şimdi öncelikle bu makinenin içerisinde yanık, daha önceden yanmış, kullanılmamış bir film var. Bu yüzden ben rahat rahat açıp göstereceğim neler yapılması gerektiğini. Ama bu iş gerçekten başınıza gelirse de yüzde yüz zifiri karanlıkta, elinizi şöyle yaptığınızda görmeyeceğiniz kadar karanlık bir ortamda yapmanız gerek. Bunu şimdi söylemiş olayım. En sonunda tekrar hatırlatacağım tabii ki. Peki, makinede çekim yaparken bir anda algınlığıma geldi ve fazladan sardım. Ve bir an filmin koptuğunu hisseder gibi oldum. Ya da film gerçekten hani benim dikkatsizliğimden ziyade belki üretimsel bir şeyden dolayı koptu. Ya da makineye takmıştım. İlk kullandığım bir makine, ikinci el, bir süredir bir yerlerde yatıyordu. Geri sarmaya çalıştığımda bir tıkırtı geldi ve bir an bir boşluk hissi oldu. Böyle durumlarda genelde gayri ihtiyari insan bir an makinenin arkasını açıyor. Eğer makinenin arkasını açtığınızda saniyelik olarak şurada açıkta film olduğunu fark ederseniz ilk yapılması gereken şey hemen kapatmak. Ben şimdi konuşurken biraz fazla açık bıraktım. Bunu yapmamak gerekiyor. Hani şöyle açtınız <gasps> yapmak daha doğru. Yine birkaç poz yanabilir ama en azından çoğunu kurtarma şansımız olacak. Böyle bir durumda neler yapabiliriz? Birinci ve en garanti yöntem benim önereceğim tabii ki de bir fotoğrafçıya gitmek, durumu anlatmak, makinenin içerisinde filmin koptuğunu, açıkta olduğunu ve mümkünse eğer bu filmi karanlıkta çıkartmalarını rica ettiğinizi söylemek. Pek çok fotoğrafçının, özellikle film banyosu yapan yerlerin elinde ya karanlık odaları oluyor ya benim kullandığım gibi bir karanlık oda torbaları oluyor. Bu tarz bir şeyin içerisine karanlıkta filmi aktarma şansları var ve böyle yaptıklarında film kalanı en azından yanmadan kurtuluyor. Bu birinci yöntem.
İkinci olarak yapabileceğiniz şey filmi şöyle siyah bir kutuya aktarmak. Bazı marka filmler direkt böyle kutularda satılıyor. Öylesine denk gelirseniz belki bir taneyi kenarda saklamak mantıklı olabilir. Çünkü şeffaf kutular tabii ki işinize yaramayacaktır ışık aldıkları için. Ama bu siyahlar kesinlikle ışık geçirmiyor. Şöyle iyice sıkıca kapatıp tekrar bir bantladığınızda, o yüzden bunu kullanabilirsiniz. Bu süreci yüzde yüz zifiri karanlıkta yapmanız gerekiyor. Şöyle hani evde hiç böyle ışık almayan bir tuvalet falan varsa belki kapının altına da bir şeyler sıkıştırıp orada yapabilirsiniz. Ama hani yanınızda cep telefonunuz falan olmasın, birini arayıp bir an ekran aydınlanmasın diye. Ya da hiç yapamıyorsanız, ben daha önceden karanlık oda torbası almadan önce film banyosu yapacağımda yatak odasında kapıyı kapatıyordum, perdeleri kapatıyordum, kalın bir yorganın altına giriyordum ve bir süre bekleyip yorganın kenarlarından hiç ışık sızmadığından emin olduktan sonra makineden filmi çıkartıp film banyo tankına aktarıyordum. Zaten bir süre beklediğinizde bir yerlerden ışık sızıyorsa eğer onu gözünüz algılıyor ve hemen kapatabiliyorsunuz. Ama o arada hani ne bileyim kediniz üstüne atlar falan gibi durumlar varsa eğer yine dikkatli olmak gerekiyor. Peki yüzde yüz karanlığa girdik. Ne yapacağız? Yapmamız gereken makinenin arkasını açıp sonrasında geri sarma yerine basıp filmi elle çıkartmak ve şu an ben birazcık aydınlıkta yanık filmle anlatıyorum ama dediğim gibi karanlıkta yapmanız gerek. Şöyle iyice rulo yapacaksınız ve yeterince küçültebildim mi? Şunun içine koyup kapatıp mümkünse unutmamak için bantlayıp fotoğrafçıya böyle götürüp yine abi bunun içerisinde açık film var. Benim makine koparttı filmi, bir şey oldu, benim dikkatsizliğimde neyse sebebi. O yüzden bunu karanlıkta açın, film metal kutuda değil film açıkta duruyor demek gerekiyor. Bunu karanlıkta yaparken elinize biraz zor gelebilir, biraz uğraştırabilir ama benim bildiğim kadarıyla filmin üzerinde film banyosundan önce parmak izi kalmıyor. Film banyosunda gidiyor o. O yüzden biraz hani elleseniz de sıkıntı olmaz. Yeter ki şunu aldıktan sonra tekrar üstü açılmasın. Üçüncü bir yöntemse en en garanti olan birazcık ikinci yaptığımıza benziyor. Onun bir tık daha zor versiyonu. Elinizde daha önceden şöyle kullanılmış ama şurada birazcık payı kalmış bir film varsa, metal kartuş, bunu şuraya birazcık bant yapıştırıyorsunuz.
Sonrasında biraz önce makineden çıkarttığımız filmi yüzde yüz karanlıkta el yordamıyla buraya yapıştırıyoruz. Ben mesela şu an oldukça hızlı yapıştırdım. Sonra şuradan biraz zorlayarak amacımız metal kutunun şuradan içine itmek. İçine ittikten sonra zaten şöyle çevire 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 bunu film kutusunun içerisine toplamak mümkün oluyor. Hatta belki makinenin içerisinde de yapılabilir ama geri bunu makinenin içine takmak da zor olacaktır. O yüzden ben öyle uğraşmadan elle yapıyorum. Bu süreci yine yüzde yüz zifiri karanlıkta yapıp açtığınızda artık sanki hiç kopmamış gibi olduğu için rahatlıkla istediğiniz yere koyun, istediğiniz zaman fotoğrafçıya götürün. Fotoğrafçıya bir şey anlatmak zorunda da kalmayacaksınız. Çünkü normal film banyosu yaptıklarıyla birebir aynı işlemi yapacaklar. Bunlar film makinenin içerisinde eğer koptuysa ya da makine bir şekilde geri sarmıyorsa benim aklıma gelen kullanabileceğiniz yöntemler. Umarım bu tarz bir durumla karşı karşıya kalırsanız bu fikirler size yol gösterip yardımcı olur. Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Ayrıca henüz yapmadıysanız her videoda olduğu gibi küçük bir hatırlatma, kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Umarım yeni videolarda tekrar karşılaşırız. Hoşça kalın.